17. sorumuzda bize bir görsel göstermiş. Bu görsele sahip olan hayvanlardan bahsetmiş. Doğada doğal olarak kimyasal ışıldama yapan canlılardan bahsetmiş. Bazı balık türlerinde, ahtapotta, karideste, deniz anasında, deniz yıldızında, algte köpek balığı gibi türlerde biyolüminesans özelliğine sahip canlılar olduğundan bahsetmiş. Ve bununla ilgili hangi yorumun yapılabileceğini soruyor. Şimdi tepkimede atom cinsi değişir. Bu bir kimyasal tepkime. Atomun cinsi, türü, sayısı korunurdu. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlış. Denizli şıkkını eledik. Lucifer'in kimliği değişir. Yeni bir madde oluşur demiş. Burada enzim sayesinde tepkimeye girmesi sonucunda oluştuğunu, oksijenle tepkimeye girmesinde ise kimyasal enerji açığa çıktığını söylüyor. Bu yüzden ikinci öncülümüz doğru. Tepkimeye giren maddelerin hepsi bileşiktir demiş. Hayır, ışık açığa çıkıyorsa sadece bileşik oluştu diyemem. Enerji de açığa çıkıyor. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız yalnız 2 ile Adana olacaktı.